Şu an Türk toplumundaki en temel problemlerden birini söyleyeyim. Muhafazakar yaşıyoruz ama maddeden haz aldığımızı çocuklara aktarıyoruz. İyi bir tatil bize keyif verir. İşte iyi bir telefon çok mutlu eder bizi. Çünkü iyi bir araba almamız çok mutlu. Baba da mutlu oluyor evin içinde. Anne araba alacağız, aa tatile gideceğiz, aa bilmem ne. Bu çocuğa ilk görsel, işitsel kodlamaları yapıyor aslında. Çocuk ondan sonra bu kodlamaları yaparken haz duygusu bununla eşleşiyor aslında. O maddesel haz odaklı yaşam biçimini manasal haz odaklı yaşam biçimine entegre edebilmek. Bu geçişi yapabildiği zaman inanın çocuğun madde bağımlısı olması çok da kolay değil. Şimdi çok ince bir yer söyleyeceğim. Hocam diyor ben muhafazakarım. Babası medrese bilmem ne, çocuk madde bağımlısı. Biraz oturup konuştuğumda aileyle fikir yapısını çekirdek cümlelerden yakalayabiliyorsunuz aslında. Söylediği çekirdek cümleler şu. İşte hocam ona şunu yaptık, bunu yaptık. Hep maddesel yapmışlar. Ne istiyorsa yaptık, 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 yaptık. Kendini ele veriyor. Siz onu maddeci yetiştirmişsiniz. Siz onu maddesel yetiştirmişsiniz. Buralarda ailelere tavsiyem özellikle inançla maddeyi birbirlerine birleştirip entegre edip ruhsal olarak, inançsal olarak çocuğa aktarmaları inşallah.
Ben de